Para, sağlık, hani alkış koçlara.
Hemen.
Ay birden koç olasım geldi vallahi.
Hemen.
O zaman koçlarda sorun yok, koçları geçebiliriz.
Hemen.
<laughs> Çok anlatılıyor zaten koçlar her hafta.
<laughs>
Her şeyiniz çok güzel.
Evet, şimdi yeni ay karşıt burçlarındaydı sevgili koçların. Terazi burcunda yeni ay doğdu.
Süper.
Hafta sonunu yeni ayla karşıladınız. Dolayısıyla rekabet içerisinde kaldığınız işlerde sizi zorlayan, sizi belirsizliğe iten her konudan arınabilmeye vesile olan durumları yaşamaya başladınız.
Süper.
Özellikle koçlar hem hayata karşı anlayışlarının arttığı, hem ilişki ve iletişim konusunda Ay ve Venüs'ün oluşturduğu yeni ay karşıt burçlarında olduğu için yalnız olanlar yeni başlangıçlara, yeni aşklara adım atarken yeni haftayla birlikte aşkta anlayışsızlık ve ayrılık yaşayıp geçirmiş olanlar, ilişkilerinde ve evliliklerinde dağılma yaşayanlar daha birbirlerine toleranslı olabilecekleri, daha gözlerle konuşabilecekleri, daha anlayışın ön planda olacağı, empati yeteneklerini ortaya çıkaracakları, sağlam duyguların ön planda olacağı bir hafta yaşayacaklar bu hafta.
Kavuşuyor mu? Süper. Bak görüyorsun, aşktan konuşurken yüzümün şekli değişiyor.
Kesinlikle aşk çok güzel.
<laughs> Çok güzel vallahi.
Yani sevmek çok güzel. Zaten insanı seven Yaradan'ı da sever.
En güzel duygu.
Aşk zaten dünyevi aşk, ilahi aşka ulaşmamıza neden oluyor. Dolayısıyla aşkla olmak, aşkın parçasını hissedip yaşamak ve yaşatmak kadar özel bir durum yok.
Koçlar bu hafta aşkla başlıyorlar.
Aşk haftasındalar bu hafta.
Peki sağlık ve para durumları nasıl?
Maddi konularda özellikle kontrol altına alabilme mücadelesi verdikleri, zorlandıkları işleri kontrol altına alabilecekler.
Hı hı.
Aynı zamanda günlük yaşamlarında titiz, detay çalışmalar yaparak sonuçlandıramadıkları ve ulaşamadıkları yükselişlere haftanın son günlerine doğru ulaşıp yükselirken kendilerine duydukları güvenin de yükselmesine, artmasına neden olan diyaloglar kuracaklar. Her türlü ilişki onlar için ön planda olacak koçlar için bu hafta. İletişime önem verecekler çünkü. Yani iletişim kuramamak söz konusu değil bir koçla bu hafta. Çünkü daha toleranslı, daha anlayışlı, daha sakin, daha kendini önemseyen, kendini önemsedikçe çevresini de önemseyen bireyler olarak davranışlar içerisinde olacak sevgili koçlar.
Harika.
Sağlık konularında ise özellikle ufak tefek endişeler olabilir ama sağlıkla ilgili bir zorlanma ya da Bir problemi olan varsa bir koç olarak şifalanacak bu hafta.
Harika.
Problem olan, sorun olan her şeyi çözümlemeye şans tanıyacak. Daha umutlu, daha umut var davranışlar içerisinde olarak ve bulunarak güvende olacaklar. Bedenen, sağlık olarak, para olarak ve ilişki olarak.
Türkiye'nin en iyi astroloğu, astrolojinin kraliçesi.
Ay teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Yaptığı her yorumla gündemi belirliyor Nuray Sayarı.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Benden söylemesi, bizi izlemeden haftaya başlamayın derim.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim.
Koçlar bitti mi?
Evet, bitti.
Spot vermedin koçlara.
Koçlar için şans sizinle birlikte.
Yaşasın.